Merhabalar, ben NurGüL. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kışlık hazırlıklarından domates sos tarifini sizler için hazırladım. Arkadaşlar bu domates sosunu yaparken domateslerin kabuklarını soymadan yapacağız. Çok pratik oluyor. Almanya'da bu cins yumurta domates bulmak gerçekten çok zor. Görünce de hemen alıyorum ve tariflerle değerlendiriyorum. Yapmışken de bu tarifleri sizlerle paylaşıyorum. İnşallah tekrar gelirse ileriki zamanlarda sizlere tüm domates nasıl saklanılır onun tarifini sizlere paylaşacağım. Şimdi domates sosumuzun yapılışına geçelim. Domatesleri yıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar dörtte bölüyoruz. Mikser kabıma aldım. Mikserde önce püre haline getirdim. Kısa bir süre robotumda püre yaptıktan sonra elde etmiş olduğum püreyi tencereme aktardım. Tenceremi ocağa aldım ve kaynamaya bıraktım. Yaklaşık 6 kilo domates kullandım. 6 kilo domatesin neredeyse hepsini püre haline getirdim. Birkaç tane de bıraktım sizlere tüm olarak nasıl yapılır göstermek için. Eğer mutfak robotunuz yoksa arkadaşlar el blenderı ile veya mikser ile aynı şekilde domatesleri püre haline getirebilirsiniz. Ben domates sosunu çok kullanıyorum arkadaşlar. Hatta yetersiz geliyor. Daha sonra kışın hazır domates konservelerinden alıyorum. Özellikle bunu spagetti bolognese sosunda kullanıyorum. Kızımın en sevdiği yemek. Sık sık yaptığım için çok çabuk tükeniyor. Bunun için inşallah ileriki zamanlarda tekrardan domates gelirse alacağım ve fazla fazla yapacağım. Ama bu kez yapmışken bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi çok kolay. Öncelikle domateslerimizi kaynatmadan püre haline getiriyoruz. Daha sonra tenceremize alıyoruz, kaynamaya bırakıyoruz. Ve tüm domatesleri de arkadaşlar gördüğünüz gibi alt kısmından bu şekilde tam dilmeden dörde kesiyoruz. Ve tenceremizin içerisine atıyoruz. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Bir müddet sonra domatesler kabuğunu bırakacaktır. Dilerseniz onu alıp atabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tüm tüm domatesler içinde kaldı. Bunları ben püre yapmayacağım arkadaşlar. Bilerek bu şekilde attım ve bu şekilde kullanacağım. Ama sizler büyük domates kullanmak istemiyorsanız tamamını püre haline getirebilirsiniz.
Domates sosumuz kaynamaya başladıktan sonra bir müddet sonra üzeri köpük olacaktır. Kaynamaya devam ettikçe bu köpükler de yavaş yavaş yok olacaktır arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu kıvam olduktan sonra yeterli. Çok kaynatmanıza gerek yok. Damak tadına göre lezzetlendirelim. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tuz attım. Dilerseniz burada bir tatlı kaşığı da şeker ilave edebilirsiniz. Daha sonra elde etmiş olduğumuz domates sosumuzu temiz yıkanmış ve kurulanmış olduğumuz kavanozlarımıza dolduralım. Kapaklarının yeni olmasına özen gösterelim. Evet, domates sosumuzu sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduruyoruz arkadaşlar. Sıcak olması lazım çünkü kapakları kapattıktan sonra vakumlama işlemini görecektir bu sıcaklık. Ekstra bir kaynatmamıza gerek kalmayacaktır. Kapağını kapattıktan sonra içindeki sıcaklık kapağı vakumlatacaktır. 6 kilo domatesten 4 büyük kavanoz domates sosu elde ettim. Ayrıca 6 tane de domates soslu biber turşusu yaptım. Evet, bu tariflerimi de diğer videolarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cin biber turşusu sade sirke ile kurdum. 7 veren süs biber turşusu. Onu da aynı şekilde sade sirke ve tuz ile kurdum. Bu tariflerimi diğer tariflerimden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Domates soslu biber turşu tarifim de inanılmaz lezzetli oluyor. Yaklaşık 3-5 gün içerisinde yemeğe hazır bir turşu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi diğer videolarımdan tariflerime ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu tarz paylaşımların devamı için kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı lütfen unutmayalım. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızla beni kanalımda yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.